Annelerimizden kalma tarifle tereyağlı, cevizli erişte hazırlıyoruz bugün mutfağımızda. Ocakta kaynamış suyum var. Kaynamış suyumun içine biraz tuz atıyorum. Bir kase eriştem var. Eriştemi kaynamış suyumun içine atıyorum. Biraz karıştırıyorum. Yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Eriştelerimizi kontrol ettik. Haşlanmışlar, yumuşamışlar. Şimdi eriştelerimi süzmeye götürüyorum. Eriştelerimi biraz kısa bir süre soğuk sudan geçireceğim. Tencereme 1,5 yemek kaşığı tereyağı aldım. Tereyağımı biraz eriteceğim. Tereyağım eridi. Üzerine yaklaşık yarım su bardağı iri dövülmüş cevizim var. Cevizimi atıyorum tereyağıma. Bir süre kavuracağım. Evet, 1-2 dakika aralığında kavurdum cevizimi. Şimdi eriştelerimi atıyorum. Tamamen cevizle birlikte karıştırıyorum. Homojen hale getiriyorum. Birkaç dakikada cevizle birlikte karıştırdık, kavurduk eriştelerimizi. Şimdi ocağımın altını söndürüyorum ve servise hazırlıyorum. Arzuya göre peynir rendesi, peynir parçaları da serperek daha da lezzetlendiriyoruz. Ev eriştesi kullanarak hem doyurucu hem pratik, nefis bir lezzet tereyağlı, cevizli erişte hazırladık bugün mutfağımızda. Afiyet olsun.